Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, C N N Türk'ten tercih zamanında bugün aslında bir okullar grubundan bahsedeceğiz. Lise eğitiminin öneminden, öneminden bahsedeceğiz. Dilek Cambazoğlu, Girne Koleji C E O'su konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar tekrardan. Şimdi L G S'yi, Y K S'yi geride bıraktık. Tercihler yapıldı, sonuçlar açıklandı. Peki bu seneki sınav nasıldı? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, L G S ve Y K S sınavlarını incelediğimizde artık sadece bilgiyi ölçtüğü dönemi geride bıraktığını görüyoruz. E, çocukların sadece bilgi donanımını değil de aynı zamanda okuduğunu anlama, eleştirel düşünme, e, analitik düşünme, yorumlama yeteneklerini de ölçtüğünü gözlemliyoruz. E, bu noktada e, ben e, sözel ya da sayısal fark etmez hangi e, alanda olursa olsun çocukların okuduğunu anlama e, yetilerine sahip olmaları gerektiğini düşünüyorum.
Neler yapılmalı hocam?
E, biz okullarımızda örneğin e, hızlı okuma teknikleri, yani sadece soru çözme tekniklerinin yanında hızlı okuma tekniklerini, okuduğunu anlama teknikleri e, konularında da çocuklarımızı destekliyoruz. Hatta anaokulunda sesli ve sessiz kitaplarla e, yorumlama, anlama, e, anladığını e, eyleme dökme gibi e, çalışmaları da başlatıyoruz. E, dolayısıyla L G S ve Y K S'de sadece bilginin ölçüldüğü dönem değil de artık beceri temelli soruların da olduğunu e, söyleyebilirim. Aslında yeni nesil sorular dediğimiz sorular bunlar. E, bu anlamda ben velilerimize, önümüzdeki yıl sınava girecek olan velilerimize birkaç cümle söylemek istiyorum. L G S ve Y K S'ye hazırlanacak olan velilerimizin. E, öncelikle velilerimiz, e, biz çocuklarımız için nasıl bir e, hayat istiyoruz, yani biz çocuklarımıza nasıl bir gelecek hazırlamak istiyoruzdan ziyade çocuklarımız ne istiyor, e, buna odaklanmaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü her çocuğun ilgisi, yeteneği e, ve hayattan beklentileri farklı. E, bu sebeple çocukları öncelikle tanımalıyız. Çocuklarımızı öncelikle tanıyarak sürece başlamalıyız. Burada sıfır altı yaş dönemi çok önemli. Karakter analizi, e, karakter gelişimine yatırım yapmalıyız ve iyi bir karakter analiz süreci geçirmeliyiz o dönemde. Akabinde ilkokul, ortaokul ve liseye geldiğimizde de çocukların ilgi ve yeteneklerini keşfedeceğimiz bir dönem. Bu dönemde de okullarla sıkı diyalog halinde olarak, okullarla iyi iletişim halinde olarak çocukların yeteneklerini ve ilgilerini keşfetmeliyiz. İyi olduğu alanları destekleyecek rehberlik çalışmaları, eksik olduğu tarafları da destekleyecek ek çalışmalarla süreci yönetebilirler ve tabii ki, tabii ki okullarımızdaki uzmanlar tarafından yürütülebilir hem rehberlik birimi, Hem e, öğretmenlerimiz, alan öğretmenlerimiz, yöneticilerimizle birlikte bu süreçleri yönetebilirler.
Bunlar tabii uzmanlar tarafından tespit ediliyor.
Böylelikle sınav dönemine geldiklerinde hem öğrencilerini tanımış olurlar, hem de onların ilgi ve yeteneklerine göre onlara bir yol haritası, hedef belirlemiş olurlar diyebilirim.
Şimdi nesil değişiyor, öğrenme alışkanlıkları değişiyor. Sizin e, bu değişen öğrenme alışkanlıklarıyla ilgili tespitleriniz neler? Sizce bu eğitim sürecini nasıl etkiliyor?
Ee, yeni nesil artık tabii ki yeni bir öğrenme ortamı istiyor. Ee, eski klasik modellerden çok hoşlanmıyor çocuklarımız.
Yani ezbere dayalı eğitimden mi bahsedebiliriz burada?
Yani bilgi aktarımı, sadece bilgi aktarımının olduğu sınıf ortamlarını çocuklarımız artık istemiyorlar. Daha bireyselleştirilmiş bir eğitim ortamı görmek istiyor çocuklarımız. Yani kendi öğrenme hızlarında, kendi stillerine göre öğrenecekleri ortamları yaşamak istiyorlar. Tabii buna da onları teknoloji sevk ediyor aslında. Yani teknolojinin gelişmesi e, ve
Aslında yirmi birinci yüzyılın yetkinliklerini kazandırıyorsunuz.
aynen öyle. Yani bu teknolojiyle birlikte çocuklarımız kendi bireysel hızlarında öğrenmek ve kendi stillerine göre öğrenmek istiyorlar. Teknoloji onları buna sevk ediyor. Çocuk oturuyor, e, mobil teknoloji de gelişti biliyorsunuz. Ekranda öğrenme materyallerine rahatlıkla ulaşabiliyor. E-kitap okuyabiliyor. Ve bir de e, yapay zeka da devreye giriyor burada aslında. Yapay zeka da diyor ki sen diyor bu konuyu öğrenmişsin, evet tamam. Ya da diyor ki senin bu, bu kazanım eksiklerin var, geri dön. O kazanım eksiklerini tamamla, tekrar e, sorularını çöz. Dolayısıyla çocuklar da hem o tam öğrenme dediğimiz öğrenme e, sürecini gerçekleştirebiliyoruz, hem de onların bu kişiselleştirilmiş öğrenme e, yolculuğuna da rehberlik etmiş oluyoruz. Biz okullar olarak bu teknolojiyi <laughs> e, hayatımıza sokmalıyız ve e, sınıf ortamlarını, eğitim ortamlarını teknolojik donanımlarla onların istediği düzeye getirmeliyiz diyebilirim.
Şimdi yapay zekadan destek alıyoruz dediniz.
Evet.
Aslında bu mentörlük gibi mi oluyor bir nevi?
Yani yapay zeka e, çocukların eksik ve e, tamamlaması gerektiği alanları tespit edebiliyor. E, orada bir veri analizi yapıyor kazanım eksiklerini test çözdüğü testlerde ve denemelerde. Dolayısıyla eksik kazanımlarını kendisine e, söyleyebiliyor ve çocuk o eksik kazanımlar doğrultusunda geri gidiyor. Tekrar kazanımlara odaklanıyor, tekrar konu anlatımlarını dinliyor ve geri gelip tekrar soruları çözüyor. Böylelikle hiç boşluk bırakmıyoruz. Yani o kazanım eksiklerini tamamlamış oluyoruz. Yapay zekanın de desteğiyle diyebilirim.
Şimdi biraz önce bir de e, bireysel hızında öğretiyoruz dediniz. Her öğrencinin e, öğrenme şekli farklı, öğrenme zamanı farklı. Onu biraz daha açabilir miyiz?
Tabii ki yani çocukların e, kendi ilgi ve yeteneklerine göre baktığınızda e, kendi e, öğrenme stillerini oluşturabiliyorlar. Yani özellikle e, çocukları tanırken e, biz bunu e, test ediyoruz. Yani çocuklar görerek mi öğreniyor, işiterek mi öğreniyor, daha çok okuyarak mı öğreniyor, yaparak, yaşayarak mı öğreniyor? E, dolayısıyla bunları test ettiğimizde biz çocuklarımızı çok daha rahat yönlendirebiliyoruz. Yapay zeka da bu anlamda bizi yönlendiriyor. Bunun için çocukları tanımak lazım tabii ki. Tanıma envanterleri, çocuklara uyguladığımız tanıma envanterleriyle çocukların öğrenme metotlarını ve şekillerini keşfedebiliyoruz elbette okullar olarak.
Şimdi sizin cevaplarınıza göre ben de notlar alıyorum.
Hı hı.
Şimdi sınav başarısı, yani akademik başarıyla çocukları geleceğe hazırlamak için yeterli değil. Hatta onları hayata hazırlamalıyız. Peki nasıl oluyor bu hayata hazırlamak?
Evet. Yani şöyle, çocuklarımız şu anda eğitim hayatlarını okullarında sürdürüyorlar ve bundan yaklaşık on on iki sene sonra hayata atılacaklar. Yani gerçek dünyayla karşılaşacaklar. Bir gelecek var önlerinde ama biz geleceğin nasıl geleceğini de bilmiyoruz açıkçası. Ee, önümüzde bir belirsizlik var. Yapılan araştırmalar var elbette. Örneğin O E C D'nin yaptığı araştırmaya göre iki bin otuzlu kırklı yıllarda şu anki mesleklerin yüzde yetmişinin olmayacağı söyleniyor.
Aslında çok yakın bir gelecekten bahsediyorum.
Çok yakın bir gelecek aslında elbette ama e, bu bilip bilmediğimiz mesleklere çocuklarımızı hazırlıyoruz. E, geleceğin meslekleri mi, mesleklerin mi, geleceği mi? Aslında bence geleceğin yeterlilikleri burada devreye giriyor. Yani biz çocuklarımıza bazı yetkinlikleri kazandırırsak, bazı becerileri kazandırırsak, e, gelecekte karşılaşacakları herhangi bir farklılıkla e, oldukça uyumlu bir şekilde süreci yürütebilirler. Burada da tabii birçok kurum ve kuruluş bir takım araştırmalar yapmış. Dünya Ekonomik Forumu'nun yaptığı araştırmaya göre diyor ki yirmi birinci yüzyılda çocukların hayatlarında başarılı olabilmeleri, iş hayatlarında da başarılı olabilmeleri için bazı yetkinliklere sahip olmaları gerekiyor. Ne var bunların arasında? E, yaratıcılık, yaratıcı olsunlar. Yani teknoloji hayatımıza girdi ama teknoloji hala yaratıcı değil. Yani o yaratıcılık e, kişiden bekleniyor, çocuklardan, gençlerden bekleniyor. Yaratıcı olsunlar, eleştirel düşünsünler, analitik düşünsünler, e, takım çalışmasına uygun olsunlar, İletişim becerileri güçlü olsun ki biz burada özellikle vurguluyoruz. Yani I Q dediğimiz e, zeka mı, E Q dediğimiz zeka mı? E Q zeka dediğimiz sosyal duygusal zekanın önemini özellikle vurgulamak istiyorum ben. Çünkü E Q zeka, I Q zekayı yöneten bir zeka türü. Siz sosyal ve duygusal olarak kendinizi iyi hissetmediğiniz takdirde ve yetkin olmadığınız takdirde akademik tarafınızı yönetebilmeniz de oldukça zorlaşıyor.
Evet.
O yüzden bu yirmi birinci yüzyıl becerileri dediğimiz beceriler noktasında biz çocuklarımızı yetkin hale getirirsek gelecekte karşılaşacakları herhangi bir durumla baş edebilirler diye düşünüyorum. Bir de burada değinmek istediğim şu var.
Bu becerileri yönetecek olan bazı tutum ve değerlerin olduğunu düşünüyorum ben. Nedir bu tutum ve değerler? Bence motivasyon, e, bence orada heyecan diyebiliriz, merak diyebiliriz. Bu tutum ve değerlerde e, çocuğun hem bilgi hem beceri e, yöneterek onları çok daha başarılı kılacaktır diye düşünüyorum açıkçası.
Bir yandan da siz e, söylediklerinizden notlarımı alıyorum. Şimdi tercihler yapılıyor. Hem çocukların, öğrencilerin kendilerini tanıması lazım.
Hı hı.
Ama ailelerin de, velilerin de e, bu konuda bir alan açmaları lazım. Onlar için de bir tavsiye alalım mı hocam sizden?
Tabii ki yani velilerimiz e, çocukları de, dediğim gibi sıfır altı yaş e, sürecinden itibaren e, doğru gözlemlemeli. Tabii bu noktada velilere de bir takım sorumluluklar düşüyor. E, ben çocuklara etki alanlarının oldukça fazla olduğunu düşünüyorum velilerimizin. E, dolayısıyla bu etki alanını da kullanarak iyi gözlem yapmalılar. Çocuklarıyla kaliteli vakit geçirerek onların ilgi ve yeteneklerini doğru keşfetmeliler. E, özellikle okulla olan diyalog çok önemli. Rastlantıya bırakılmadan yapılması lazım. Yani belli bir rutin, belli bir rut doğrultusunda e, rastlantısız e, süreç yürütülmeli. Okulla tam bir takım e, çalışması yürütmeli velilerimiz. Yani okul da bu anlamda velileri sürece dahil etmeli. E, ve okul velilerini eğitmeli aynı zamanda. E, okul e, çocuğun yaş grubu özelliklerine göre, özellikle hangi yaş grubundaysa çocuk, e, ortaokul dönemi mi, lise dönemi mi, anaokul dönemi mi, bu yaş grubu özelliklerine göre çocukları tanımaları adına e, velileri eğitmeli. Biz özellikle kendi kurumlarımızda, özellikle üniversitemizden bu anlamda oldukça destek alıyoruz. E, üniversitemizde bizim eğitim fakültemiz var ve oradaki hocalarımız sayesinde e, velilerimizi, öğretmenlerimizi sürekli günü yakalamaları ve e, çocuklara daha faydalı bir eğitim ortamı sunmaları adına onları sürekli eğitiyoruz diyebilirim. O hizmet içi eğitim programlarını da yıl boyu uyguluyoruz.
Şimdi onu soracaktım, siz cevapladınız. Özellikle e, okul velileri eğitmeli dediniz. Var mı bunun için yaptığınız diyecektim e, ama gerçekten söylememe gerek kalmadı. Şimdi üniversite var dediniz, Girne e, Amerikan Üniversitesi.
Evet.
Biraz bahsedelim hocam. Şöyle bir girdiniz ama nasıl bir üniversitedir, neler vardır?
E, Girne Amerikan Üniversitesi Kıbrıs Adası'nın ilk üniversitesi. Türkiye'de açılan ilk üniversiteden sonra, ilk özel üniversiteden sonra Kıbrıs'ta açılıyor e, bizim üniversitemiz. bin dokuz yüz seksen beş yılında kurulmuş bir üniversite. E, yaklaşık otuz sekiz yıllık bir üniversite. yüz otuz beş farklı ülkeden öğrencisi var. Oldukça global bir yapıya sahip. Yaklaşık yirmi iki bin öğrencisi bulunan bir üniversite.
E, bu global yapı e, tabii bizim de kendimize Feyz Okul Grubu olarak kendimize yol haritası olarak belirlediğimiz bir yapı diyebilirim. E, birçok fakültemiz var. E, ben şöyle bahsedeyim, altmış altı lisans programı, kırk bir lisans, yüksek lisans programı ve on dokuz doktora programımız var üniversitemizde. Dolayısıyla oldukça global yapıya sahip olan üniversitemizin yaklaşık yirmi yedi bölgede akreditasyonu var. Yani bölgenin en diploması en geçerli üniversitelerinden biri diyebilirim. Biz de tabii eğitim kurumu olarak bir üniversite kuruluşu olmanın ayrıcalıklarını oldukça yaşıyoruz diyebilirim. Az önce de bahsettiğim gibi öğretmen eğitimleri, veli eğitimleri, yönetici eğitimleri noktasında üniversitemizden oldukça destek alıyoruz. Bunun dışında çocuklarımıza kariyer günleri düzenliyoruz. Yani çocuk e, hukuk fakültesi mi tercih etmek istiyor, mühendislik fakültesi mi tercih etmek istiyor? Oradaki dekanı, öğretim görevlilerini, mezun öğrencileri dinliyor ve e, onların da yönlendirmesiyle, onların da e, yapacağı açıklamalarla kariyer yolunu, kariyer yolculuğunu tercih edebiliyor. Bu anlamda biz de üniversitemizden oldukça faydalanıyoruz. Tabii kendi öğrencilerimize sunduğumuz burs imkanlarını da ayrıca söylemek isterim.
Şimdi Kıbrıs zaten bir öğrenci ülkesi, çok uluslu bir öğrenci açısından çok uluslu bir ülke. Peki Kıbrıs'ta öğrencilik nasıldır?
Yani bence oldukça zevkli. Bir öğrenci adası zaten orası, bir eğitim adası. Hem yaşam olarak çocukların, gençlerin ilgisini çekecek ortamlar çok mevcut. Hem de eğitim ortamı açısından da oldukça keyifli ortamlar. Ben üniversitemizden özellikle bu anlamda da detaylı olarak söylemek isterim. Çok oldukça büyük bir fakülte alanı mevcut. Kampüsün yaşam koşulları oldukça keyifli. Hem sosyal açıdan onları destekleyecek alanlar mevcut, hem de akademik açıdan onları destekleyecek alanlar mevcut. Dolayısıyla bence öğrencilerimiz açısından oldukça hem akademik olarak hem de sosyal açıdan çok keyifli bir ortam diyebilirim. Bizzat yaşadığım için de söylüyorum bunu.
Peki hocam, süremizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Son olarak eklemek istedikleriniz var mı?
Şöyle, ben artık yeni bir eğitim anlayışı geliştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Biz eğitim kurumları olarak yeni nesil öğrenme kültürü dediğimiz bir öğrenme kültürü oluşturmalıyız. E, Bu noktada hem velilerimiz, hem eğitim kurumları, hem öğrenciler e, bir takım çalışmasıyla bu yeni nesil öğrenme kültürü e, çerçevesinde e, çocukların ilgi, yetenek ve beklentileri ve hedefleri doğrultusunda eğitimlerini tamamlamaları gerektiğini düşünüyorum ve geleceğe hazırlama noktasında da tüm bu bileşenler bir araya geldiğinde başarılı bir hayat yaşayacak, başarılı bir öğrenci ya da başarılı bir genç yetiştirebiliriz diye düşünüyorum açıkçası.
Peki hocam, çok teşekkürler katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Dilek Cambazoğlu'nu ağırladık bugün. Özellikle yirmi birinci yüzyılın bireylerinin ne gibi yetkinlikleri var, yirmi birinci yüzyılın yetkinlikleri neler, bunlar hakkında konuştuk. Dilek Hoca diyor ki özellikle motivasyon, merak ve heyecan olmazsa olmazlardan. Evet, tercih zamanının bu bölümünde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne uzandık. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.